Ve Allah bu kadar ihsan etti, bu kadarı lütfetti. Fakat şunu arz edeyim, yapılması gerekli olan şeyler henüz bitmemiştir. Henüz bu tamirin, bu onarımın daha başlangıcında bulunuyoruz. Henüz blokajın üzerine birkaç tane taş ya koyduk ya da koymadık. Ya koydunuz ya da koymadınız. Ah nankör nefis! Kendimi de sizin içinizde müteala ederek, nefsi mütekellim maal gayırla koyduk koymadık diyoruz. Allah beni affetsin, siz de kusura bakmayın. Elimde değil, ağzımdan çıkıyor bunlar. Yoksa hiçbir zaman sizin içinizde, sizin sayenizle beraber, sizin sayenize terettüp eden şeylerle beraber kendimi öyle bir say semeresine, öyle bir neticeye namzet görmedim ve sizden bir ferd olarak da görmedim ama arzu ettim. Allah beni de sizlerle haşru neşreylesin. Fakat iş bitmiş değildir. İşin daha başlangıcındayız. Tamir edilmesi gerekli olan bir kale var. Asırlardan beri rahnedar olmuş bir kale. Duygu kalemiz, düşünce kalemiz, his kalemiz, kalp kalemiz, vicdan kalemiz. Millet çapında henüz bu kale adına yaptığımız tamirler, yapılması gerekli olan şeylerin yanında, bağışlayın, o tabirle ifade edeceğim, ağzıma o geldi, devede kulak kalır. Veya insanda, mükerrem insanda tırnak kalır. Bir taraftan yapılan şeyleri tahdisi nimet kabilində, civan mertliklerinizi tahdisi nimet kabilinden kabul etmek Allah'a karşı saygının ifadesidir. Rabbimize binlerce hamd ve sena olsun. Bizi birbirimizi ihsan etti, Kur'an'ı bize ihsan etti ve sizleri Kur'an'a bağışladı, sizi Kur'an'a ihsan etti. Ama yapılacak bir sürü şey vardır ve bu da civanmertlik ister. Gençler kendilerine göre civanmertlik yapacaklar. Müslümanlığı benimseyip yaşayacaklar, ölesiye yaşayacaklar. Onu hayatlarının gayesi haline getirecekler. İmkanı olan insanlar bu mevzuda imkanlarıyla seferber olacaklar. Kadınlar çocuklarını bu mevzuda en iyi şekilde yetiştirmeye çalışacaklar. Maarifçiler o mevzuda maarif adına kendilerine düşen, terettüp eden vazifeyi arızasız ve kusursuz olarak yerine getirmeye çalışacaklar. Nesillerimize, gençlerimize kendi ahlakımızı, kendi ruhumuzu vermeye çalışacaklar. Fünun-u medeniye ve ulumu diniye ile talebenin himmetini pervaz ettirecek, Allah'ın inayet ve keremiyle onu uçuracaklar.
Ve şimdiye kadar 2-3 asırlık korkunç bir tahribatı Cenab-ı Hak 40-50 sene gibi kısa bir zamanda bu hale getirdiği gibi önümüzdeki 40-50 sene çok şey gösterecektir. Bir kocaman Türk dünyası, Müslüman Türk dünyası göreceksiniz. Daha şimdiden kaynayıp, akıp birbirine karışan o çağlayanlara namzet sızıntıları gördükçe istikbal adına kehanetlerde bulunabiliyoruz. Kehanetlerde bulunuyor ve seviniyoruz. Daha şimdiden, daha şimdiden koskocaman bir Orta Asya Türklüğü yavaş yavaş bu ana vatana doğru ciddi bir alakayla, bir kabullenmeyle, Allah'ın inayet ve keremiyle bir yaklaşma şeyi içine girmiştir, seyri içine girmiştir. Keza İslam dünyası bu milletin geçmişte eda ettiği fonksiyonları hala şuur altıdır. Onların da kendilerine göre bir yaklaşmaları vardır. Çok kısa zaman sonra bu mübarek dünyayı çok büyümüş, çok güçlenmiş, kendi değer yargıları, değer hükümleri üzerinde, kendi tarihi dinamikler üzerinde ispatı vücut etmiş, çok güçlü bir devlet olarak görecek ve inşallah o zaman dünyanın da 40 haramilerin idaresinden kurtulduğuna şahit olacaksınız.